Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, sosyal hayatınızı ilgilendiren konularda daha temkinli olmanız gerekiyor. Ciddi yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kafanızın içinde yer eden olumsuz düşünceleri bir an önce ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Gündeminizi fazlasıyla meşgul edecek bazı sorunlarla da karşı karşıya kalabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. Bugün, ikna kabiliyetinin son derece ön planda olacağı bir gün. Bu nedenle özellikle iş yerinde kendini ön plana atmak isteyebilirsin. Fakat sahip olduğun ikna kabiliyeti nedeniyle özellikle iş anlaşmaları esnasında karşı tarafları fazla da bunaltmamaya çalışmanı öneririm. Aksi takdirde amacından uzaklaşarak insanları soğutman mümkün. Öte yandan günün sonlarına doğru aile bireyleriyle gerçekleştireceğin keyifli aktiviteler aile bağlarınızın güçlenmesinde oldukça işe yarayabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmak için harekete geçmeniz gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme arzunuz da var. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gerginlikleri kendinizden uzak tutmaya çalışmalı ve çabalarınızın karşılığını almak için elinizden geleni yapmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir sürece giriyorsunuz. Başarıya odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek karmaşıklık yaşanabilir. Etkin yaklaşımlarınızla ön planda olacaksınız ancak bunun da zorlayıcı olabileceğini unutmamanız gerekiyor. Biraz tutumlu olmaya ihtiyacınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iletişimle ilgili konularda yoğunluk yaşanabilir. Çevresel koşullara uygunluk göstermek isterken, biraz daha sabırlı olmaya çalışmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların geride kalmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmayın. Her açıdan çok daha bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. İlk etapta imkansız gibi gözüken planlara girişirken kendini daha da cesaretli hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Sana tavsiyem, bu durumu avantajına kullanıp daha öncesinde cesaret edemediğin işlere atılman olacaktır. Bu sayede kendine olan güvenini arttıracak ve hedeflerine daha emin adımlarla ilerleyebileceksin. Fakat giriştiğin işlerin sonuçlarını da öncesinden iyice düşünmeni öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, her açıdan çok daha güçlü enerjiler alıyorsunuz. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların da ilişkiniz üzerinde etkili olma ihtimali var. Daha kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, moralinizi bozabilecek ufak tefek aksaklıklarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa, onun üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız.
Kendi açınızdan düşündüğünüz bazı konuların aslında doğru olmadığını da fark edeceksiniz. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kafanızın içindeki fikirleri çok fazla açık etmek istemeyeceksiniz. Düşünceleriniz değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Yüksek tempoda ilerleyen iş hayatına sonunda ara verebileceğin bir gün seni bekliyor. Kendine istediğin kadar vakit ayırabileceğin bugün de sana tavsiyem, yalnız kalabileceğin vakitler yaratıp biraz kafanı dinlemen olacaktır. Bu sayede iş hayatının üzerinde bıraktığı yüklerden az da olsa kurtulabileceksin. Öte yandan günün sonlarına doğru sevdiğin insanlarla görüşmen, çevrenle paylaşmak istediğin konuları gündeme getirmen için iyi bir an olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Canınızı sıkabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, her şeyin daha da iyiye gitmesi için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Altından kalkamayacağınız yükler yüklenecek olsanız da gözünüzü başarıya dikmiş durumdasınız. Bugün, maddi anlamda herhangi bir zorluk yaşayacak olursanız, destek arayışlarına yönelmekten kaçınmamalısınız. Gecikmelerin biraz olsun önüne geçmeye çalışmanız gerekiyor. Her açıdan kontrollü olmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha dengeli adımlar atmak isteyeceksiniz. Keyif alabileceğiniz etkiler söz konusu olsa da tedbiri elden bırakmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Olumsuzlukların tamamen geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Özellikle özel hayatında bir takım anlaşmazlıkların seni beklediği bir gün. İkili ilişkilerinde yaşanan anlaşmazlıklar nedeniyle gündeme gelebilecek bu tartışmalar, ilk etapta her ne kadar şiddetlenecek gibi dursa da, üzerinden biraz zaman geçtikten sonra sen de, karşı tarafta ortadaki durumun aslında o kadar da büyütülmesi gereken bir şey olmadığının farkına varacak. Bu nedenle sana tavsiyem, çıkabilecek anlaşmazlıklarda öfkeni elinden geldiğince kontrol etmen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize çok daha ciddi yaklaşımlarda bulunabilirsiniz. Cesaretinizi toparlamalı ve atacak olduğunuz adımlara da yansıtmaya çalışmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken hata yapmaktan da kaçının. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha net çözümler üzerinde yoğunlaşmaya çalışmalı, karşınıza çıkabilecek sorunların da önüne geçmeye çalışmalısınız. Her açıdan daha olumlu adımlar atma ihtimaliniz var. Başarı çok uzağınızda değil. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir.
İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda çok fazla yoğunluk içerisine giriyorsunuz. Sürekli olarak koşuşturma içerisindesiniz ve bu da zihinsel olarak sizi biraz zorlayabilir. Enerjiniz yüksek ve bundan da mutlaka en iyi şekilde yarar sağlamanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Finansal anlamda yüzünün güleceği bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişte ortaya koyduğun kararlı ve mantıklı tavrın sayesinde elde edeceğin kazançlar, seni uzun bir süre rahatlatacağa benziyor. Fakat sana tavsiyem, gelirlerinin tamamını harcamaman olacaktır. Aksi takdirde ters giden herhangi bir durumda en başa dönebilirsin. Bunun yerine geleceğe dönük yatırımlar gerçekleştirmen, uzun vadede rahat bir nefes almana yardımcı olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, dengeleri lehinize çevirme konusunda ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da var. Her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan canınızı sıkabilecek durumlar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanız çok da zor olmayacak. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Elinize geçen fırsatları daha net değerlendirme altına almanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, duygularınızın ve düşüncelerinizin farklılık gösterme ihtimali var. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başarmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durum karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve mutlaka elinizden geleni yapmalısınız. Kendi kendine bir sürü sorumluluk yüklediğinin farkına varabileceğin bir gün. Bu durum kısa vadede her ne kadar seni yormasa veya yıpratmasa da, uzun vadede oldukça bunalmana neden olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, bundan sonrasında sorumluluk alırken kendi özel hayatını da göz önünde tutman olacaktır. Bu sayede hem işlerini yerine getirirken hem de sosyal hayatına yeterince vakit ayırabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha esnek düşünmeye çalışmalı, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanın yollarını aramalısınız. Etkin yaklaşımlarınızla ön planda olabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ihtiyaç duyduğunuz enerjiye fazlasıyla sahipsiniz. Kendinizi frenlemeli ve mutlaka doğru olanı yapmalısınız. Olumsuzluklara takılı kalmadığınız sürece başarıya ulaşmanızın çok da zor olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Elinizdeki maddi gücü doğru anlamda kullanmayı başardığınız sürece sorun yaşamayacaksınız.
Her şey istediğiniz gibi şekillenmeye başlayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, içinde bulunduğunuz koşullar sürekli olarak değişim göstermekte ve bu da aile bireyleriyle aranızda anlaşmazlıklar yaşanmasına neden olabilir. Kişisel olarak zorluk yaşayacak olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçeceksiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Bugün, girişimci ruhunun son derece ön plana çıkabileceği bir gün seni bekliyor. Özellikle hayatına dair cesur kararlar almak istiyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, kendini asla geri plana atmaman olacaktır. Sen de çok iyi biliyorsun ki cesur kararlar aldığında sonuçları tam da istediğin gibi oluyor. Öte yandan yakın arkadaşlarınla arana bir soğukluk girdiğini hissedebilirsin. Bu gibi durumlarla karşılaştığında sosyal çevrene daha çok vakit ayırmanı öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak soğukluk yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Sorunları en kısa zamanda uzaklaştırmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Mücadele etmeye devam etmeniz gerekmekte. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha dengeli olmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını istiyorsanız, elinize geçen maddi güçten en iyi şekilde yararlanmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevrenizde bulunan insanlarla aranızda iletişimden kaynaklı ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Her ne olursa olsun üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Keyif alabileceğiniz etkiler söz konusu. Her şeyin istediğiniz gibi olmasını sağlayacak enerjilere de sahipsiniz. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız sorunlar söz konusu. Her şeyin daha da iyi olması için ne gerekiyorsa yapmalısınız. Bugün, çevrendeki insanlarla uyum içerisinde olacağın bir gün. Özellikle kişisel hayatına dair yapacağın değişimlerde çevrendeki insanların fikirlerinden fazlasıyla yaralanıyor olabilirsin. Sana tavsiyem, arkadaşlarınla ve ailenle iletişim halinde kalmaya devam etmen olacaktır. Bu sayede verebileceğin yanlış kararları öncesinden sana söyleyecek insanları her zaman çevrende bulabileceksin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, çevresel koşulların ilişkiniz üzerinde etkili olmasına müsaade etmemeniz gerekiyor. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam etmelisiniz. Daha olgun adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam edin. Her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Ödemeler konusunda yaşadığınız zorluklar da yavaş yavaş son bulacak. Biraz daha beklemelisiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, her açıdan daha keyifli ve enerjik hissedeceksiniz. Sıkıntıların ve sorunların son bulabileceği bir sürece giriyorsunuz. Aklınıza takılan sorunları en kısa zaman içerisinde netleştirmeye çalışın. Düşünceleriniz sürekli olarak değişim gösteriyor ve bu da odaklanma açısından ufak tefek sorunlarla karşılaşabileceğiniz anlamına gelmekte. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Aşk hayatında yaşanan gelişmelerin seni fazlasıyla heyecanlandıracağı bir güne giriş yapıyorsun. Bu durum ilk etapta geçmişte edindiğin deneyimlerden dolayı çekimser davranmana neden olabilir. Fakat sana tavsiyem, kendini geri plana atmadan hayatına devam etmen olacaktır. Geçmişte yaşadığın olumsuzlukların hayatını etkilemesine izin vermemelisin. Dilersen bu durumu yakın arkadaşlarınla paylaşarak onların da fikirlerine kulak verebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sarf edecek olduğunuz sözlerin her açıdan önemli olabileceğini unutmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkinizden yana yüzünüz gülmeye başlayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşünceleriniz sürekli farklılık gösteriyor ve bu da mesleki alanda yanlışlık yapmanıza neden olabilir. Şans genel olarak sizden tarafa dönmüş durumda. Tercihleriniz konusunda daha dengeli olmanız gerekmekte. Bugün, maddi amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da var. Gelir ve gider arasındaki dengeyi mutlaka koruma altına almalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi dış ortamlarda ifade ederken herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınıza uygunluk gösterebildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Davranışlarınızı da biraz olsun değiştirmeye çalışın. Psikolojik olarak kendini baskı altında hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişinden gelen ve hala hayatına etki etmeye devam eden olayların pençesinden sıyrılamıyor gibi hissedebilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sevdiğin insanlarla birlikte keyifli vakit geçireceğin anlar yaratman olacaktır. Aksi takdirde yalnız kalman, kendini olumsuz düşüncelere kaptırmana neden olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, düşüncelerinizi birlikte olduğunuz kişiye aktarma konusunda sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. İlişkinizden yana herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Bilinçli olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak beklenmedik gelişmelerle karşılaşma ihtimaliniz var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Elinize geçen fırsatları nasıl değerlendirmeniz gerektiğini de iyi biliyorsunuz. Sorun yaşamayacağınız bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, zihinsel olarak kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Enerjinizden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız da var. Sezgilerinizin size her açıdan yardımcı olabileceğini unutmamalı ve alacak olduğunuz kararları da ona göre almalısınız. Yaşanan tüm sorunların yavaş yavaş geride kalabileceği bir sürece giriyorsunuz. Kendini hiç olmadığı kadar yaratıcı hissedebileceğin bir güne giriş yapıyorsun. Bu durum özellikle uzun süredir zihnini meşgul eden durumlara farklı açılardan bakabilmek adına oldukça işine yarayabilir. Çözülmemiş sorunlar için farklı çözüm yolları keşfedebilir veya hobilerin üzerine yoğunlaşarak ortaya oldukça yaratıcı işler koyabilirsin. Öte yandan günün sonlarına doğru geçmişten gelen eski dostlarınla karşılaşman mümkün. Bu durum keyfini oldukça yerine getireceğe benziyor. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün mücadele etmeye hazırlıklısınız. İlişkinizden yana sizi zorlayabilecek her ne varsa onu geride bırakmak istiyorsunuz. Zaman zaman kendinizi anlamsız bir baskı altında hissetseniz de üstesinden gelmeyi başaracaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ufak tefek zorluklarla karşılaşma ihtimaliniz var. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebilecek olmanız da önemli. Aksaklıkların tamamen geride kalabileceği bir sürece giriyorsunuz. Bugün, parasal durumunuzu yakından ilgilendiren bir haber alabilirsiniz. Beklediğiniz bir ödeme gün içerisinde elinize ulaşabilir. Doğru planlama yapmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi hiçbir konuda yalnız hissetmeyeceksiniz. Üzerinizdeki anlamsız baskıdan bir an önce kurtulma şansınız da var. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden geleceksiniz. Sizin bu süreçte kendinize güvenmeniz gerekmekte. Olumsuzluklara takılı kalmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Hata yapmamaya odaklanmanız gerekmekte. Bugün, kişisel hayatında ortaya çıkabilecek tartışmalara karşı dikkatli olmanı öneririm. Özellikle yakın arkadaşların arasında çıkabilecek anlaşmazlıklarda arabulucu rolünü üstlenebilirsin. Bu gibi durumlarda doğru kararları verdiğine emin olmak adına her ayrıntıyı göz önünde bulundurmalısın. Ayrıca vereceğin kararlar sonucunda ilişkilerin yıpranacak olsa dahi, doğru olanın adil olan olduğunu unutmaman gerektiğini hatırlatırım. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, çözümler konusunda zorluk yaşamayacaksınız. İlişkinizden yana yaşanan her ne varsa, onu çözüme kavuşturma şansınız var. Sınırların da yeniden belirlenebileceği bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalı, elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya adım adım yaklaşmanız gerekmekte. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bugün, finansal olarak bazı karmaşıklıklar yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Biraz daha bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.